Dur bakayım, bir çekeyim biraz.
Biz bunu bekletelim mi?
Çek baba, çek baba, çek. <laughs>
<laughs> Ve hoş geldiniz.
Hep bunlar.
Bugün 40. günümüz. Biz de ne dedik? Neden video çekmeyelim?
Evet.
Evet. Sizle tadım yapacağız. Diğer ikisini biz gruptan attık. <laughs> Onlar bu videoyla öğrenecekler bu gruptan artık atıldıklarını. Yazıklar olsun diyorum ben.
Şey mi dolduracağız buradan sonra?
Hı hı. Biz biraz içelim, sonra ben diyorum buzluğa koyalım. Hafta sonu gene içelim. Baksana nasıl fermente olmuş.
Tamam yeter herhalde dedim.
Tamam.
Hı.
Şöyle zaten görüyorsunuz. Şu gaz çıkışı tamamen fermente oluşundan kaynaklı.
Acaba tatlı mı?
Ay nasıl kokuyor. <laughs>
Acaba tatlı mı yoksa acı mı oldu ya? Çok merak ediyorum tadını.
Bilmiyorum.
Peki biz bundan buna nasıl dolduracağız?
Upsi. Diğer <laughs> dolduramayacağız bence. Ben onu hayatta tutamam.
Hayatta en son. Ya o zaman bardağa koyalım.
Şöyle alayım. Dur önce hayır tadına bakmadan bir yorumlayalım çünkü rengi falan.
Allah'ım ne olur. Tamam. Ortalama şimdi bir şarabın rengi sence böyle mi oluyor? Bence biraz daha koyu.
Hayır daha koyu oluyor.
Çok daha koyu oluyor.
Şöyle, şu an çok koyu gözüküyor şarap. Ha, şu an altında gördüğünüz renk değil mi?
Aynen. Heh, aynı altındaki renk.
Aynen. Bak sende de gözüküyor. Şu an bu renk hani şarap ama
Ama şimdi gerçi evet doğru. Yani kadehte ben şarabı bu renkte görmedim. Gel Ros.
ben de hiç görmedim. Bak şu renkte görüyorum.
Evet şu renkte görüyorum.
Şu renkte görüyoruz hani. Bu renk şarap.
Bildiğin hani siyah yani neredeyse.
Aynen aynı rengi görüyoruz şu an ekranda ama bardağa döktüğümüzde böyle sanki gül şarabıyla kırmızı şarabı karıştırmışız gibi.
Neyse tamam hadi içelim ya. Kokusu yok bildiğin şarap ama şey bir maya tadı şey kokusu çok yani bariz şekilde geliyor.
Kokusu direkt şarap. Geliyor mu? Niye ben böyle hani bira da aldığım gibi almıyorum. Acaba korona mı <laughs> aldım?
Allah belanı versin senin. Ben bilmiyorum, ben bayağı kuru maya kokusu alıyorum yani.
Ben sanırım kuru maya kokusunu bilmiyorum.
O da olabilir.
Olabilir.
Belki şarap şey bira mayası kokusu falan.
Şöyle şarabı şöyle çevirince damlacık kaldığında ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyormuş. Yani kalmaması gerekiyormuş.
Ne?
Şöyle çeviriyoruz ya şarabı.
Hı.
Şu bardağın kenarlarında damlacık kalırsa eğer kaliteli olmadığını gösteriyormuş.
Aa bayağı yokmuş.
Yok bende kaldı. Bir tane.
Kaldı mı?
Aha.
Ya şimdi şöyle biz hani oradan buradan duyma bilgilerle yaptık bunu. O yüzden yani
Çok zaten über bir şey beklemiyoruz.
çok biber bir şey beklemiyoruz. Şey olabilir. Belki biraz daha beklemesi gerekiyor olabilir. Bir de biz Mayayı.
<laughs> O asla benim hatam değil. Bundan önceki videoyu izlediyseniz direkt Berk'in hatası. Çünkü çok hızlandırdın <laughs> beni.
Ya Allah aşkına diyorum ki baştan anlattım sana mayayı sonradan koyacağız diye.
<laughs> Heyecan yaptım ama orada.
Tamam neyse hadi tadalım ya.
Hadi. <laughs> Berk! Berk! Bok gibi olmuş. Ay, çok kötü değil. Ama <laughs> bok gibi. <laughs> Ben normal ne oldu? Vaz mı geçtin? <laughs> Normal şarapla hiçbir alakası olmayan gazlı içeceğin içerisine böyle sanki ay burnum açıldı. Garip olmuş tadı. Fail olduk herhalde. Öyle gözüküyor. Hiçbir şekilde olmamış. Ay çok kötü. Ne bu?
Aa bu şeye benziyor hani bu.
İçtiğimiz şampanya benzemiyor mu ama?
Hayır şampanya değil. Şey içti mi sen bu hani volüm oluyor ya kokteyller.
Hı, küçük olanlar.
Aynen onların biraz tadına benziyor. Aa evet onlar. La bu onlar.
Tamam işte onu diyorum. Gazlı bir içeceğe sanki bir şey konulmuş gibi. Niye bence içilir?
Ama biz bir şey söyleyeceğim. Biz bir de meyve suyundan falan yaptık ya direkt. O hani bir de %100 de değil bizim aslında tam yaptığımız. O yüzden kaynaklı da böyle biraz içindeki koruyucu asitlerden kaynaklı da tadı böyle olabilir.
Evet. Ama çok kötü mü tadı?
Yani tadı ben yutmadım yani. O derece güzel.
Ben yuttum. Ne bileyim ben bayağı bir içiyorum şu an.
Şu an boğazında bir yanma hissettim mi?
Hayır şey gibi çünkü gerçekten akarken mi? Yok. Sadece damağımda var şu anda.
Benim de bir damağımda. Ya şöyle aslında hiçbir şey karışmamış bence bunun. Biz yani işte mayayı da koyduğun için içine rahat rahat karıştıramadık.
Aldığımda şu an aynen acı tadı bir yerden alıyorum. Meyve suyunu bir yerden, şeker bir yerden vuruyor.
Aynen.
Hiçbirisi hiçbir şekilde karışmamış. Ama şey gibi gazlı içeceği sanki bir kokteyle katmışsın gibi değil mi?
Aynen tam anlamıyla biz bilmeden volüm yaptık galiba arkadaşlar. O şeyin sen başlığını değiştir, volüm nasıl yapılır.
Aynen şarapla. Değil mi? Aynen volüm nasıl yapılır?
Aslında bir şey diyeceğim, mantıklı. Onlar da bence tam fermente olmadan böyle içine koruyucu basıp şey yapıyorlar. Çünkü öbür türlü o kadar ucuz olamaz zaten o da ya.
Bence de. 8 lira mı 10 lira mı ne satılıyor ya?
Yok be gene 15-16 lira.
14 lirası onların bir büyüğü limonlu olanlar falan. Onların küçükleri var ya onlar 8-9 lira.
Küçükleri, ha ben küçüklerini içmedim de yani büyük o %14'lük olanlar 15 lira.
Ha o şeyler aynen. Onlar 15 lira aynen.
Onu <laughs> partilere girmeden önce arkadaşlar atıyorsun.
Onu aldık biz atıyoruz.
Sonra içeride bir birayla duruyorsun falan. Yani fakir öğrenci şeyi bu çünkü.
Yok ya.
Hayallerimiz yıkıldı lan şu anda.
Ama içimi çok şey yaptı böyle. <laughs> Hani oldu ama neden?
Dur lan bir daha deneyeceğim. Yok ki.
Ben bayağı şans verdim buna. Yok, içilebilecek bir şey. Ben mesela bunu yemeğin yanında içerim.
<laughs> Sen zaten midesizsin abi, içersin.
<laughs> Net içerim. Hayır, niye seçmez misin?
Ben içmem yani. Ya meyve suyu desen değil.
Gazlı meyve suyu.
Gazlı meyve suyu gibi bir şey ama hafif böyle bir hani aslında bir şey söyleyeyim mi?
Ama vurması var.
Evet, böyle bir beynime bir şey gidiyor şu anda.
Ben sana diyorum gerçekten var.
Hani yani şöyle çok fakirseniz ve sarhoş olmak istiyorsanız yapılır, denenir yani.
Biz. Biz işte dene.
Hani yüzey temizleyici içmekten <laughs> daha iyidir.
Hayır, yüzey temizleyici içmektense bu içilebilir bence. Ama dene belki, yut onu. Ben bitirdim.
Tamam, hastaneye kaldı. Hastanelik olursan seni arayacağım. Baban ilgilenecek ha.
Tamam, ben ilgilenirim. Bak çok az iç. Çok zor içimi, çok zor. <laughs> Yapma öyle suratını, yut. <laughs> Çok zor değil mi içimi, nasıl?
<coughs> İğrenç.
Ama işte bende de öyle oldu.
Öbür yani kesinlikle iğrenç.
Gerçekten mi?
Bak mesela o video çekenlerin de zaten hiçbiri sonuç videosu çekmiyor.
Üzüldüm. Evet, kimse bu yani şarap yapıyoruz videosu kimse tadım videosu yapmıyor.
Aynen öyle. Alın arka bok gibi oluyor ha al.
Yaparım ben de böyle. Bok yani. Ah, aynı çok güzel yere değindi.
<laughs>
Şu an çok sinirlendim.
Evet.
Harbi birinize bir sonuç yapın da biz de ona göre neyse ilk olur yani bizim.
Aynen fakir bak millet fakirlerin umuduyla oynamayın. Bak bir fakir bak bak bu ülkede zaten fakirlerin bir umudu kaldı.
Biz 40 gün bekledik öküz boğan olsun diye.
Artık onunla da oynamayın.
<laughs>